Herkese selam. Yeni bir videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Evde her şeyi bıraktık. Çamaşırlar kurumamıştı. Serhat da dedi yürüyüş yapalım. Çıktık. Bir iki sipariş vermiştim mağazada. Onlar gelmiş. Onları almak için dedim bari yürüyelim. Arabayla altı dakika olan alışveriş merkezi yürüme mesafesi ne kadar tutacak bilmiyorum. Saatimizi, adımımızı kurduk.
Hani yarım saatte bile.
Ya biraz abarttım işte. Belki belki otuz dakika, kırk dakika olabilir, bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi Serhat'la çıktık yürüyüşümüzü yapmaya. Şimdiden birazcık yoruldum gibi. Garip bir şey kafasındayım böyle. Hem tedirgin bir halim var. Heyecanla tedirgin karışık duygular içerisindeyim. Niye bilmiyorum. Bazen geliyor ya öyle bir his. Neyse, yürüyüş iyi gelecek diye tahmin ediyorum. Hadi gidelim. Alışveriş merkezine geldik. Tam otuz bir dakika sürdü. Tahminimce dedim daha uzun sürebilme ihtimali çok yüksek ama tam otuz bir dakika yani. Yürüyüş yaparak gelinebilir ama rahat bir spor ayakkabı tercih etseydim daha iyi olurdu. Diğeri bahçede ıslandığı için Converse giydim ve hiç rahat değilim. Şimdi J D bulmamız gerekiyor. Derine spor ayakkabısı sipariş verdim futbol için. Burası da böyle bir yer. Kalabalık genelde.
Oraya ayakkabı mı orada?
Ve indirime düşmüştü. O futbol ne diyorlardı ona? Futbol ayakkabılarına ne diyorlardı?
Üç.
Ama Türkçesi.
Tampon.
Krampon. Aynen, krampon sipariş verdim. Bu kafeyi seviyorum. Gelmek isteyenler gelebilir Harlow'da.
You order it into this shady.
Hı hı. Ha, buradaymış ha. Ayakkabıyı aldık, hemencecik bir gözlük bakıyoruz. Serhat'a biliyorsunuz takıntı haline getirdi artık gözlük bakma olayını. Öyle bakalım Gucci, ee, Tom Ford. Bir tane beğendi. Babe. Burada da var. Etrafına gold çerçeve istiyor ve şu tarafını böyle çizgili istiyor. Denesin bakayım, iki sene önceki gözünün aynısını istiyor ama markasını bir türlü bulamadık. Türkiye'den almıştık onu böyle. Babe. Burada var bir tane. Ne biçim kadınım. Kocam diyor ki sen de gözlük bak, diyorum markayla işim yok. Sen benim evimi bana yap yeter. Gözlük falan istemiyorum babe. Gözlük senin olsun. Ben kırışsam da olur.
Can I have a look at this one, please?
Arkadaşlar biz şimdi çıktık. Alacaklarımızı aldık. Bu video yarın öğlen yayında olacağı için gösterebilirim. Canım Farima, Farimam'ın <laughs> doğum günü geçti. Yarın birlikte kahvaltıya gideceğiz. Siz bunu izlerken kahvaltı yapıyor olacağız. Ona ufak bir hediye aldım. Ee, kocam bana ve kendisine gözlük aldı. Benimki ama çok güzel. Göstermedik, çekmedik değil mi? Evde gösteririm. Gerçekten çok hoşuma gitti. Almak gibi bir niyetim yoktu ama son anda dedi kalk sen de bak dedi kendine bir tane. Ondan sonra baktım. Bir baktım pir baktım. Güzel baktım yani. Şimdi yürümeye devam, eve gideceğiz. Saati bir geçiyor bile. Bir şey yemedik ama çok fazla yeme halinde değilim şu an. Eve gidelim, işlerimizi güçlerimizi halledelim. Evde çamaşırlar da kurumuştur. Ondan sonra bakınırız.
You look nice today in what you're wearing.
Sen mutlu musun yaptığımız alışverişten?
Param gitti beyim, nasıl mutlu? Para yok.
Yani bu kadar harcadığım paranın üstüne güzel bir yürüyüş giderdi.
Evet, soğuk su da gider. Yağmur ya.
Yağmur başlıyor, evet. Evet, otuz saniye sonra yağmur yağardı. Yağmurda sırılsıklam olduk. Herkese selam. Bu dünkü aldığımız gözlükler arkadaşlar. Tabii kıskanç Rozan ve kıskanç Mizgin dedi ki bula bula o markayı mı buldun, ama bence markası önemli değil. Yüzüme yakışan önemli. Bunu yakıştırdık arkadaşlarım. Bunu aldık. İki farklı renkli olması ve gözüne taktığında koyu görünmüyor her taraf. Aynı görünüyor yani. O da güzel ve güneşten koruyor yani. Neyse, güzel gözlüğüm. Beğendim. Annemlerin evine geldim. Bugün Farima'mızın doğum günü. Ee, kahvaltıya gideceğiz birlikte. Gitmeden önce annem hemen bize bir espresso yapıyor. Ama bacınız bugün hiç kendinde değil. Hiç halim yok. Yine de dedim sizi kırmayacağım. Çünkü bazen diyorsunuz ki güzel şeyleri çekmiyorsun. Güzel şeyleri de çekeyim. Güzel şeylerden kastınız herhalde annem ve yengem. <laughs> Gel. Gel. <clears throat> Bakın arkadaşlar, annem saçına keratin yaptırdı.
Hı.
Bu arada keratini gerçekten güzel yapmış.
Hı hı.
Dilvin'in numarasını buraya yazalım.
Dilvin ellerine sağlık hanım.
Evet. Numarasını yazalım. Keratin yaptırmak istiyorsanız Londra'da Chingford bölgesinde arkadaşlar Dilvin'i arayın. Çünkü gel anne, tam gösteremedim. Şöyle hatta yapayım. Böyle yapayım. Hem dip boyasını oldu hem de keratinini yaptırdı. Çok güzel olmuş. Bir de kestirdin.
Dilvinim çok güzel yaptı. Hem kesimi de güzel.
Evet, kesimi zaten muhteşem kere.
Keratini de çok güzel yaptı.
Evet, çok güzel olmuş anne.
Hı.
İyi, güle güle kullan. <clears throat>
Gerçekten güzel yapıyor ve fiyatlar da uygun.
Evet.
Güzel yapıyor, çok güzel kaliteli bu şey ilaç kullanıyor.
Evet kızlar, o yüzden Dilvin'i arayın. Ben de Türkiye'ye gitmeden önce yaptırırım. Ama saçımızı salık dolaşabilecek miyiz ki bilmiyorum sıcaktan.
Ya işte benimki çok kabarıyor onun için.
En azından kabarmaz.
Hep çok bağlıyorum, buralarım hep seyrekleşmiş, dökülüyor.
Hmm, güzel olmuş anne. Hadi bize bir bu gazla bir
Hmm, sağ ol. Dilbinimin ellerine sağlık. Güzel yaptı, bayağı ilgilendi.
Style Wishes Chingford'da kuaför arkadaşlar. Tamamen um, şey iyi niyetten paylaşım. Gidin bakın yani oraya Deniz'le konuşmak için, sohbet için bir kahve değil mi anne?
Her konuda, her konuda çok iyidir.
Şimdi hemen bir espressomuzu yapalım.
Muhabbeti de, sohbetleri de, her şeyleri güzel.
Ondan sonra ne yapacağız anne? Bugünkü plan ne?
Bugün Faymam'ın doğum günü. Burada doğum gününü kutluyorum. Birkaç gün geçtiyse de bugün kutlayacağız biz doğum gününü.
Evet.
Onu çok seviyorum.
Öyle.
Kahvaltıya gideceğiz birlikte.
Evet. Böyle bugünkü plan bu. Ee, başka da bir şey yapmayacağız herhalde. Anne bugün akşam ne yapacaksın?
Hiçbir şey.
Ha?
Şimdi akşam gel koyu kullanacağım.
Ha?
Gidip geleyim mi ne yapayım?
Ay anne eve bir ufak değişiklik yaptım. Bir izleyicim yazdı ki işte herhalde kendisi bu işlerle ilgileniyor. Bir şeyler yazdı. Sonra ben dedim ki mantıklı geldi yazdığı şeyler, tamam mı? Çünkü dedi o renkler konu değil dedi. Ondan sonra güneş almamasıyla falan, tabii güneşi de pozisyonunu yerini değiştiremeyeceğime göre. Neyse o T V ünitesinin üstünde hep fotoğraf vardı ya anne. O fotoğrafların hepsini kaldırdım. O bile büyük değişiklik yaptı.
E, herhalde eski eşya karabalık yapıyor. Sen bunun kendin farkında değil misin?
Ondan sonra o se- senden aldığım kahve masaları var ya iki tane. Onu tekrar o panellerin olduğu köşeye çektim.
He.
Bütün dört tane çem vardı.
He.
Dördünü oraya koydum. Daha böyle bitkisel bir alan gibi göründü.
E, tabii çok eşya karabalık gösteriyor.
Ondan sonra panelleri oraya, fotoğraf orada olması çok hoşuma gitti.
Dar gösteriyor.
Bugün birkaç tane daha fotoğraf çıkartıp oraya asmak istiyorum. Güzel oldu, böyle eve benzedi yani fotoğraf olunca salonun içinde.
He.
Ondan sonra bütün
Güzel olur da eşyayı böyle düzenli az koy. Çok eşya doldurma. Resim de olsa, çiçek de olsa.
Ondan sonra KitchenAid'i falan da hepsini tezgahın altına koydum. Boşaltmıştım ya, temizledim.
Ne güzel, Allah'a şükür.
Allah'a bin şükür, şak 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 şak.
Sanki her gün hamur yoğuruyor, her gün şey yapıyor.
E anne işte her gün hamur yoğuruyorduk.
Kaldır. Kullandığında çıkarırsın. Ben de kaldırıyorum. Bak benimkiler var mı dışarıda bir şey, bir makine? Yok.
Kahve makinem var.
Kahve makine çünkü günlük kullanıyoruz.
Tost makinem var. Kullanmıyorsun.
Yok, toz bir şey. <laughs> Bunu yer var diye koydum. Yoksa ben hepsini kaldırmışım.
Tost makineni hiç kullanmıyorsun anne.
Niye arada bir kullanıyoruz?
Neyse işte gelelim. Ee, onu kaldırdım. Bu sefer e, mutfağın önündeki ay, cam var ya anne. Camın önünü komple boşalttım. Üstünü.
Neyse şey getirdik kahve, bunu bir deneyelim. Şu anda daha kahve
Anne benim söylediklerimi hiç ciddiye almayıp bana kahve önerisi yapan tek kişisin.
<laughs> şey e, e,
<laughs> Anam beni troll diyor.
ya
Siz niye trollemeyesiniz?
bunu hevalım getirdi. Yenge dene dedi, bu çok güzel dedi.
Anne bunu ben de kullanıyorum.
Baran getirdi, denedik.
<laughs>
Ondan sonra Seyit getirdi, denedik. Bir de bunu deneyelim. Ondan sonra bir tanesine karar vereceğiz hangisi güzel.
Anne bunun kahvesi gerçekten güzel.
İşte bunu da hevalım getirdi. Kesesine bereket.
Teşekkür ediyoruz Sevale. Ben de ondan evde içiyorum ya, sana yapıyorum anne.
Bilmiyorum ki sen hangisini kullanıyorsun.
İli markası da güzel. Bu
Dedi yenge bu güzel dedi.
Kenya değil miydi ya bu?
Bu ili.
He he, o marka da güzel evet. Ama böyle beans'ten içmedim hiç.
Bir de bunu deneyelim.
Ben öğütülmüş aldığım için.
Hı.
Bugün oylar var anne.
He bugün oylar var.
Oyumuzu kimden yana kullanıyoruz? Halk Partisi'nden mi yoksa Zenginler Partisi'nden mi?
AK Partisi'nde tabii ki.
Halk Partisi'nden mi? İşçisin sen, işçi kal. Hakikaten kime yana kullanacaksın anne?
Halkta yana kullanacağım.
Anne oyunu hiçbir zaman kimseye söylememen gerekiyor.
Zenginlerde bana ne?
Bu kuralı bilmiyor musun?
Bir şey olmaz.
Kullanacağın oyu hiç kimseyle paylaşmaman gerekiyor.
Gitsinler, ne olacak?
Ben Zenginler Partisi'ne vereceğim arkadaşlar.
Bu belediye seçimlerde mi?
Anne, bilmiyorum bu seferkine inan ki yani hiç.
Daha geçenlerde kullandık.
Aynen geçenlerde daha oldu. Şimdi yine var, ben anlamadım ki. Yani bizim sanki biz S E O'muşuz gibi, C E O, S E O, C E O'muşuz gibi sabahları bizim bu telefon trafiğimiz nedir?
Hı hı. Yasak sana biz.
Ha?
Sabah daha dinç kafayla kalkıyorsunuz, onun için. Akşam herkes perde çıkıyor.
Altıda mesaj yazma serüvenimiz başlıyor.
Yoruluyorlar.
Ayşe yazmış. İş yerinde bir arkadaş yazmış işe gelebilir misin diye.
Ayşe.
Sen günaydın yazmışsın.
Başka biri yazmış, başka bir şey için paylaşamam.
Ayşe şey için gideceğim.
Hera Beauty.
Ee, evet.
Anne seninle gel şurada bir otursana. Seninle çok önemli bir şey konuşmak istiyorum.
Hayır, bak ben sana dedim ki ayağım uyuşuyor değil mi?
Gel otur sana.
Ben bir sene de diyorum ki ayağım hem şişme yapıyor ayak bileklerim hem uyuşuyor çok üstünde durduğum zaman ve yürüyemiyorum.
Otur. Tamam otur. Evet. Tamam otur.
Dün kadın bir bakmayla dedi senin şu sorunun var.
Seni rahatlattı mı?
Bir bakmayla yapmadı ki dedi randevu yapmamız lazım.
Seni rahatlattı mı yani? Onun öyle demesi seni rahatlattı mı?
Ama ben ağrı var.
Ama ağrı çünkü ayakta çok fazla durduğun için yılların ayakta durmuşluğu var.
Anladım da e, tabii boynumdaki gelen ses ne? Kadın onu da söyledi. Dedi böyle bir sorunun var mı dedi.
Ne dedi?
Evet dedim. Bir senedir size söylemiyor muyum?
Tam da doktorlar burada bir çare bulamadı.
Yürürken böyle bir yürürken çıt çıt bir ses geliyor boynumda. Kireçlenme varmış.
Tam da doktor onu bulmadı ama buradaki doktor.
Eski o kan tahlilinde çıkmaz ki. Hangi doktor bir gün bakmış yüzümüze? Telefonda hallediyorlar. Telefonda olacak şey mi?
Şimdi biz Ayşe'ye gittik ki ne bileyim sadece şu alt göbeğimiz var yapmak için.
Sırtım... Sen gittin onun için. Ben sırtımın ağrısı için gittim.
Sen niye kendini dahil ediyorsun Ayşe'nin işine?
<laughs> Ayşe benim kızım yapar. Sen niye kıskanıyorsun? Ben de çağırıyor.
Şimdi gideceğim boyun için.
Ama benim belim gerçekten rahatladı. Şu kemik kürek kemiğimin arası baya kötüydü.
No no çok sevindim, iyi.
İyi geldi bana.
Şimdi masaj mı olacak ayağına?
Şimdi de e, fizyoterapi.
Tamam.
Bilmiyorum bir ad söyledi de herhalde fizyoterapi yanlış anlamıyorsam.
E, fizyoterapi değil.
Yani Türkçesi fi...
Bence chiropractitioner mı yapacak? Böyle çat çat çatladı mı yapacak?
Na na na. Yo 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 o değil ya.
Ne yapacak?
İngilizcesi ne fizyoterapinin?
Fizyoterapist aynı.
No, kadın başka bir şey dedi.
Chiro mu dedi?
Hı hı.
O zaman başka bir şeydir anne.
Başka bir şey söyledi ama dedi kesin bunu yapmamız lazım dedi. İleride daha kötü olabilir bacağın.
Randevunu ne zaman aldın?
Bacağın. Ayşe dedi ayarlarım. Ne yaptı bilmiyorum.
Tamam. Tamam. Bugün yazmış işte, gidemeyiz bugün.
Dün, dün bayağı yoğundu. Öyle mi?
Aha.
Çünkü kadının hemen yapman lazım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir şeyin içine dahil oluyoruz. Şıp demeye kalmadan.
Ezgi, ben yalnızda söylemiyorum. Ben tek ayak üstünde bazen çalışıyorum. Sağ ayağıma basamıyorum.
Anne sana çalışma diyoruz.
Ben niye çalışayım? Bana iyi geliyor, ruhuma iyi geliyor.
E, ayağını dik tutuyor mu evdeyken?
Ben ev, evde deli dana gibi dört duvar arasında dönüp dönüp dolanıyorum, bir şey yapmıyorum.
Anne evde ayağını dik tutuyor mu uzanırken?
Yok, hiç oturmuyorum.
E nasıl o zaman kan sirkülasyon yapacak?
İşte tıkanıklık varmış herhalde. Çalışmadan olur mu?
Neyse sizin de haberiniz varsa öyle bir şeyde boynunda yürürken böyle tık tık olmuyor. Sen kafanı oynatırken böyle bir şey oluyor.
Hayır, hayır, hayır. Hiçbir şey yapmadan yürüyorsun ya. Böyle e, damar şey olmuş, kireçlenme olmuş herhalde. Ses yapıyor. Kendim çıtlatmıyor.
Hmm.
Kendim çıtlatsam <laughs> herhalde bilirim. Kendiliğinde oluşuyor. Kendiliğinde oluyor şu boyun şeyi.
Kadın bir bakmayla şey yaptı hemen.
Anne onların işi o ama.
Çözdü yani. Benim sorunumu söyledi hemen.
Fizyoterapistle mi görüştün? İşte onların onların işi o, mesleği o, biliyorlar.
Evet, yeni gelmiş Türkiye'de herhalde. Vallahi dedi hemen.
Bir an önce randevunu al.
Evet, hı. Dedi bu ilerlerse daha kötü olur dedi bacağın.
Yaptır. Eğer iyi gelirse de işte bu hep masur ne demek oluyor?
Ya sürekli yıllardır ayakta çalışıyoruz.
İşte yani
Ne olacak işte. Artık yavaş yavaş sigortalar atıyor.
Seyit sana Seyit sana evde yoga şeyleri gösterdi. Yapıyor mu hiç?
Yok.
E nasıl iyileşecek anne? Fizyoterapist de sana diyecek. Eve gittiğinde şunları şunları yap diyecek. Sen yapacak mısın?
Kadın dedi ben kendim yapacağım ya. Benim yapacağım bir şey değil bu. Burada, burada böyle poponun arkasına bastırdı.
Ayağın için ne dedi?
Oo dedi çok kötü olmuş.
Tamam işte o chiropractitioner. Ben de Serhat'la gitmiştik yana iki tane. Bel çıtlatıyor ama iyi geliyor.
Bilmiyorum işte. Bilmiyorum neyse ben tam ayaküstü öyle şey oldu ya.
İyi iyi güzel. Hoşuma gitti.
Ayrıntılı ne yapacaksa anlatırız sonra.
Aynen.
Tam bilmiyorum ne yapacağını.
Kahvemiz.
Aa, sen beni oturtturdun buraya.
Anne biz çıkmamız gerekiyor saat dokuz.
Daima daha yarım saate gelecek.
Buraya.
Aha.
Hmm, tamam süper. Neyse o zaman biz kahvelerimizi içelim.
Zaten buradan gidiyoruz değil mi?
Aha. Anne şimdi karar verdim ki senin bu taraf full güneş alıyor ya.
Sen kurutacak mısın?
Bir de sen böyle günlük suluyorsun.
Sen sulamıyorsun.
Al. Misafirin geldi anne, sen çok konuşuyorsun.
Ay.
Kapıyı aç. Sen çiçekleri büyüt, ben benim bana götüreyim. Bakayım.
Sen orada gene kurutursun Ezgi ya.
Ben kurutmam anne çiçekleri ya.
Hiç sen sulamıyorsun.
Sen niye paylaşmayı bilmiyorsun anne? Şimdi götürmeyeceğim ama. Ama iyi fikir değil mi? Annem burada büyütsün etsin, ben alım götüreyim. Çünkü ben büyütemiyorum arkadaşlar. Benim öyle bir sabrım yok böyle çiçek bitki büyütmeye. Hani güzel güzel bakmaya, işte şu şeylerini çıkarmaya falan filan böyle. Hiç sabrım yok ama annemin o güzel sabrı var böyle bunlara bakmaya. Çünkü annem konuşuyor, seviyor, böyle dokunuyor, ediyor. Benimki sadece göze hitap etsin. O mantıktayım. Ben evin içinde de canlı bitki sevmiyorum. Çünkü koku yapıyor. Benle Serhat'ın sonra baş ağrısı tutuyor. Ama Serhat böyle yaptıktan sonra biz şey yapabiliriz. Annem yaptıktan sonra.
Sen sulamıyorsun Ezgi, sulamıyorsun. Sulasan seninkiler hepsi kurudu. Bunların aynısıydı işte.
Ama güneş almıyor ki. Yavrum, anne güneşe çok ilgisi var.
Güneşle alakası yok. Bunlar sulanması lazım. Kayma geldi neyse.
Hani nerede Farima? Farima. Arkadaşlar <clears throat> annemin yazlık bölümü bu taraf. Annem dedi ki bu çoğu elbiseyi annem artık giymeyecek. Çünkü birkaç sene önce aldı. Dedi ben artık yani iki üç senedir üst üste giyiyorum. Bu sene de böyle elbise giyinme modunda değil annem. O yüzden dedi beğendiğini al götür giy dedi. Yoksa şey vereceğim, charity'ye vereceğim dedi. Şimdi birkaç tanesini Deneyeceğim. Tabii şu an deneme e, şeyinde değilim yani. Şu an denesem de bana olmazlar. Çünkü biraz e, şişkinliğim var. Ama <clears throat> kendi iki üç senedir giydiği için artık hoşuna gitmiyor. Böyle elbiseleri var. Hepsi cıvıl cıvıl rengarenk. Ama annem o modda değil yani, giymek istemiyor kızlar elbiselerini. Yani cıvıl cıvıl renkleri. Şu yeşili, kız bunu yeni almamış mıydı?
Ne yaptınız?
Güzel gibi sanki bu. Bunu giyebilirim belki. Şu da annemin değil ki, bu Mizgin'in mi?
Kız odama mı girdiniz?
Anne bu Mizgin'in mi?
Kirli odama ha?
Bu Mizgin'in mi? Şu turuncu.
He.
Ha, sen denedin mi bunu?
He, denedim, güzel oluyor.
Sen şimdi bunları giymeyeceksin mi?
Neyleri?
Bunları.
Yok.
Tamam. Neyse Mizgin bana verdi. Sen Mizgin'e ver. <laughs> Öyle değil çok çok.
Kızım giyin işte, hepiniz giyin. Size'ımız uyuyor birbirine, bedenimiz giyin. Ben giyeceğim de biraz bir.
Evet. Neyse hadi gidelim anne.
Ben e, aldıklarımın hepsini yıkadım.
Ha, sen valizini hazırladın mı?
Yok, hazırlamadım da yıkadım, ütülemeyi bekliyor.
Ha, burada değiller.
Hı.
Neredeler?
Ha. Hepsini yıkadım, ütülemeyi bekliyor.
Ha.
Ütüleyeceğim hepsini güzel.
Hmm. Şu renk güzelmiş anne. Ha, pijama.
He, köyde giyeyim diye sereceğim.
Aa, bu şalvar. Bu çok güzel.
Hı hı.
Nereden almışsın?
Bu da üstü.
Sainsbury's.
Hı.
Sen de yengem gibi gidip gidip nasıl buluyorsunuz böyle şeyler? Hepsine tek tek mi bakıyorsunuz?
Güzel rahat oluyor onlar köyde.
Bu videoda burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hemen bunu paylaşıp bugünkü videoya geçmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben de öyle yapacağım kendim için. Bugün biraz halsizim ama en azından sizin için böyle şipşak bir şeyler <laughs> yayınladım. Öpüyorum sizi çokça. Kendiniz için bugün bir şey yapın. Hoşça kalın. Bay bay.